Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün şöyle bir açık havaya çıkalım istedik. Elimizden geldiğince gündemi değerlendireceğiz. Şenol Hoca'dan çok önemli açıklamalar geldi. Kadro dışlarıyla alakalı, transferle alakalı, takımımızdaki süreçle alakalı, oyunculardaki, oyuncu grubundaki durumlarla alakalı, işte özgüvenleriyle alakalı, neden kötüyüz? Birçok soruya açıklık getirdi bugün. Bana göre de çok önemli bir detay var. Burada bence bombayı patlattı. Şenol Hoca da artık itiraf etti diye düşünüyorum bu detayı. Şimdi elimden geldiğince değerlendireceğim. Bir kere biz 3'te 3 mağlubiyetimizle beraber çok kötü bir süreç geçirdik. Son 3 maçı kaybetmemiz Şenol Hoca ben de beklemiyordum dedi. Bu bize yakışmadı dedi. Hani değiştirmek istiyorum dedi ama bir türlü değiştiremedim dedi. Kadro dışları geldi dedi. Kenarda beklettim dedi. Performansı düşük oyuncuları kadronun dışına itekledim dedi. Gene oyun anlamında istediklerimizi veremedik dedi. Ve burada Şenol Hoca'nın özellikle ilerleyen süreçte ben dedi ya sistemi değişeceğim ya oyuncuları değişeceğim ya da yeni kararlar alacağım dedi. İleriye dönük birçok açıklamada bulundu. Bu sabah çok erken bir video yükledik kanalımıza. 9 gibi basın toplantısı vardı. Tabii ben dün çok değerli bir abimizden bir görüşme gerçekleştirdim ve sizlere bugünkü basın toplantısından önce aslında çoğu detayı söyledim. Transferle alakalı, kadro dışıyla alakalı bundan sonraki süreçte olmayacak. Bu bir, yani gerçekten bir tane gazeteci sordu, dedi ki ben canlı izledim. Dedi ki kadro dışı olacak mı hocam dedi. Yoksa bu bir şehir efsanesi gibi mi dedi. Hoca da kadro dışı olmayacak dedi. Çünkü zaten kadro dışları alınmıştı. 4 tane oyuncu dışarıya iteklendi. Evet, şimdi 2 gün sonra bir karar alıp bir daha kadro dışı. 3 gün sonra bir daha kadro dışı. Bunu önüne geçemezsin ve böyle de bir başarı gelmez. Kararı tam alacaksın, net alacaksın. Aldığım duyumları sizlere hemen hemen bütün yerel medyamız dahil, ulusal dahil 3 isim kadro dışı bırakılacak. Cezalar geliyor derken sizlere Allah şükürler olsun gene bu Fenerbahçe maçının öncesinden bugüne hiçbir şekilde süreçte sizi yanlış yönlendirmedim. Doğru bilgiler verdiğim için de tabii ki de çok mutluyum. Aldığımız detayları sabah erkenden basın toplantısı öncesinde paylaşmıştım. Hoca da hemen hemen %80-90 benim sizlere aktardıklarımı aktardı. Şimdi tabii bu toplantı uzun bir toplantı. 2 günlük süren bir toplantıydı. Bu toplantının sonunda Trabzonspor takımımızın transfer politikasını özellikle Şenol Hoca'nın bazı oyuncuları gönderebileceği ve bazı oyuncuların da performans yükseltmesi halinde burada kalabileceğini işaret ediyorlar.
Burada oyuncuların performansı neden kötü? Neden oyuncular oynayamıyor? Bir kere ben Şenol Hoca'nın şu cümlesine katılmıyorum. Birazdan bombayı patlattı <laughs> Şenol Hoca. Gerçekten ben izlerken dedim eyvah, söyledi, ağzından kaçırdı. Onu şimdi o detayı sizinle beraber paylaşacağım. Şimdi Draguş, Cihan Çanak gibi isimlere Şenol Hoca şunu söyledi. Yani rahat değiller dedi. İstediklerini veremediler dedi. Daha rahat bir ortamda oynuyorlardı. Burada tabii büyük bir camia dedi. Ben eğer bir oyuncuya bu kadar para veriyorsam, eğer bir oyuncu bu kadar paralar alıyorsa rahat değil cümlesini ben kabul etmiyorum. Ya bir oyuncu oynayacak abi burada. Burası büyük bir camia. Geldiği zaman hemen o forma girecek, ona adapte olacak ve oynayacak. Burada ben rahat değil, morali bozuk, özgüvenini kaybetti. Hayır abicim, böyle bir dünya yok. Özgüven kayboldu, rahat değil, tribünden beni ıslıklıyorlar. Oyuncu diyor ki yani bir şeyler vermek istiyor. Yetenekleri var diyor. Draguş'un diyor, işte Cihan Çanak yetenekleri var diyor. Oyuncular bir şeyler vermek için diyor. Daha çok risk alıp daha çok hata yapmaya başladılar diyor. Aslında bu çok önemli bir tespit Şenol Hoca'nın. Oyunculara bunu aktardığını düşünüyorum. Fazla bir şey yapma. Sadece sen benim senden istediklerimi yap. Sol kanatta mı oynuyorsun? İçeriye gir, ortanı kes ya da şutunu at ya da pasını ver git. Sen birini geçiyorsun, ikiyi geçiyorsun, üçü geçiyorsun. Mesela çok önemli bir örnek verdi. Dedi ki Draguş dedi savunmaya geldi dedi. Oraya geldi dedi. Gitti çıkacak topu tutmaya çalıştı dedi. İçeriye çıkarttı onu biliyorsunuz. Gol yedik. Ya gitme kardeşim dedi. Yani orada topu çıkartmaya çalışmana gerek yok. Orada topun olduğu yerdesin. Pozisyonunu almışsın. Benim sana verdiğim görevi yapmışsın. Tamam. Ben sana o topu niye çıkartmadın demem. Ama gitti topu çıkartmayayım derken içeriye verdi. Golü yedirtti bize dedi. Bakın bunlar önemli detaylar. Şimdi geldiğimiz noktada transferde ben dedi bu sabah dedim ki 3 acil bölgeye oyuncu istiyor dedim bu sabah. Neydi o bölgeler? Stoper, 8'de santofor, kanat santofor. Hem kanatta hem santoforda oynayabilen. Zaten benim diyor Banza gibi bir santoforum var diyor. Bakın Şenol Güneş Banza'dan da çok memnun değil. Fotoğrafını da koydum kapağa. Banza'nın performansını arttırması lazım. Şenol Hoca'nın istediği santofor tipi Banza değil şu anda. Bak bunu net söylüyorum sizlere. Oynadığı oyun, son oynanan maçtaki oyun bir kere hiçbir şekilde Şenol Hoca'yı tatmin etmiyor. Ve Şenol Hoca dedi ki stoper 8 ve 10 santofor dedi. Benim istediğim mevkiler bunlar dedi. 10 numara ağzımızdan şimdi çıktı ya, 10 numarayla alakalı Muhammed Şam'a da şu ana kadar başarılı değil dedi Muhammed Şam için. Bakın bu da çok önemli. Başarılı değil dedi. İstediğim performansı vermiyor dedi. Yani Muhammed Şam'ın geleli kaç ay oldu? Kaç ay bekledik? Devreyi tamamladık. Şu ana kadar 1000 kere Muhammed Şam'ın performansını bize göstermesi gerekiyordu. Ama ne oldu? Muhammed Şam performansını gösteremedi. Ve şöyle de bir durum var. Trabzonspor takımımızda Muhammed Şam'ı da bir tarafa koyuyorum. Stoper mevkisi için de çok önemli bir detay verdi. Dedi ki Savic.
İyileşmesi gerekiyor dedi. Savic'i ben dedi özellikle stoper mevkisini oynatmam gerekiyor dedi. Kendi yeri dedi. Ve Savic'in bu hafta tatile gitmediğini, çalışmalara devam ettiğini, cumartesi günü hazırlık maçı yapacağım, orada oynatacağım, oynar diye düşünüyorum dedi. Maçta da artık yerini alacak Savic dedi. Savic'te beklenti büyük. Savic olmasına rağmen dedi, Serdar aldık dedi. Batagov'u da kullanacağız bundan sonraki süreçte dedi. Bu da çok önemli. Hüseyin Türkmen var dedi. Ama dedi ben dedi şu an mevcut bu oyuncular dedi oynamıyorlar dedi. Oynasın diye alındı ama oynamıyorlar dedi. Oynasalar da dedi ben bir stoperde alırdım dedi. Arkadaşlar bu da çok önemli bir itiraf. Bir stoperde alırdım dedi. Asıl bombası Trabzonspor takımımızın transfer politikasıyla alakalı bir soru geldi. Hocaya dediler ki Trezeguet ile alakalı hocam ne olacak dedi, yani geri gelme ihtimali var mı dedi. Hoca da dedi ki Trezeguet'i biz gönderdik. Sezon sonu dedi olacak olursa dedi. Ama dedi şimdi Trezeguet'i gönderdik. Yerine Nwakaeme'yi aldık. Yerine Draguş'u aldık. Orada oynatabiliyoruz dedi. Orada bir Orsic var dedi. Yani öyle bir durdu. Dedi ki zincirleme dedi, transfer hatası var dedi. Büyük bir bombayı patlattı. Alınan oyuncular hep yanlış dedi. Bakın mevkisel anlamda yanlışlıklar var dedi. Kadro mühendisliğine burada eleştirdi Şenol Güneş. Abdullah Avcı gitti. Yerine Şenol Hoca geldi. Şenol Hoca ilk defa geriye dönük taktiksel anlamda böyle bir değerlendirmede bulundu ve burada daha sonra da toparladı ve şunu söyledi. Dedi ki ya işte bunları da konuşmaya gerek yok. Konuştun hocam. Doğrular bunlar. Taktiksel anlamda analiz yapıldığında hep aynı tip adamlar alındığını yoldan geçen kime sorarsak soralım bunu söyler. Şenol Hoca da bugün ilk defa dedi ki transfer politikasında yanlışlıklar vardı. Hatalar zincirlemesi oldu ve geldiğimiz noktada Şenol Hoca bu kadar stoper alındığı bir ortamda diyor ki ben bir stoper daha alırdım diyor ve bu ciddi bir itiraf. Ve burada Şenol Güneş'in de ne kadar zor bir durumda olduğunu net bir şekilde görebilirsiniz. Ben görüyorum. Onun dışında kadro dışlarıyla alakalı bir soru geldi. Hocam kadro dışlarıyla alakalı yorumunuz ne dedi? Yani mesela Umut Bozok dedi. Siz geldiniz, Umut Bozok gol attı. Hoca benimle konuştu. Hoca benimle ilgileniyor. Moralim yerine geldi. Siz aynı şekilde oyuncuyu kazanmaya çalışıyorsunuz. Ne değişti birden Umut Bozok tekrardan kadro dışı kaldı diye bir soru geldi Şenol Güneş'e. Şenol Hoca tabii burada ne diyeceğini bence birazcık şaşırdı. Çünkü yani oyuncuyu güzel konuşuyor. Şenol Hoca benimle konuştu diyor. Oyuncu gol atıyor. Oyuncu hırslı gözüküyor. Geri kazanılacak gibi bir beklenti içerisine giriliyor. Çat kadro dışında Umut Bozok. Hatta dedim ki kadro dışında ya bu Umut Bozok'un suçu ne abi? Bu adama niye biz patlıyoruz? Adam oynamıyor zaten. Bu adam oynamıyor, idmana çıkmıyor. Ya bu adam niye kadro dışı kaldı? Kavga mı var? Oyuncularla mı arası kötü? Hocaya mı kötü ilişkisi var derken kesin bir şey var. Bunun ama ne olduğunu ben bilmiyorum dedim. Bugün Şenol Hoca dedi ki Umut Bozok mutsuz dedi. Mutsuzluğunu da takıma yansıtıyor dedi. Ben dedi Umut Bozok gibi oyuncuların kadro dışı kaldığını onlara üzülüyorum ama dedi, Trabzonspor'a daha çok üzülüyorum dedi. Ben dedi kenar oyuncu atmak istemem ama dedi Trabzonspor takımımızın geleceği için önemli adımlar atmam lazımsa dedi ben bu kararları alırım dedi Şenol Güneş. Ve burada Umut Bozok kadro dışı kalmasındaki nedenlerden bir tanesi mutsuz, takım arkadaşlarıyla ilişkisi kötü, takıma da kötü elektrik veriyor dedi. Bu çok önemlidir. Arkadaşlar kangren varsa orada keseceksin, atacaksın. Umut Bozok eğer takım arkadaşlarına bunu yansıttıysa, Şenol Hoca çok tecrübeli. Mutlaka birileri rahatsız oldu. Şenol Hoca bu durumlardayken takım kaptanlarıyla da konuşur. Ben hani bildiğim için söylüyorum. Çok da iyi tanıyorum hocayı. Kafasına göre bir karar almaz. Burada takım kaptanlarıyla da bu değerlendirmesini yapmıştır. Takım içerisinde yardımcı teknik direktörler, köprü görevi görenler mutlaka vardır. Ve Umut Bozok'un söylemleri belki de benim oynamam lazım diyor. Bilmiyorum, belki takım arkadaşının modunu düşürüyor maç sırasında. Ve kadro dışı sebebini bu şekilde açıkladı. Peki Draguş'u niye kadro dışına itekledin de onu açıklamadın hocam dendi. Draguş yetenekli bir oyuncu. Draguş'u kazanabilirim diye düşünüyorum gibi bir açıklaması var. Draguş'la alakalı hala Şenol Güneş'in bir umudu var. Ve tabii devre arasında transfer politikasında da her an herkes gidebilir. Her an beklenmedik oyuncularla da yollar ayrılabilir. Burada herkes gidici. Yani burada kimsenin yeri garanti değil dedi. Ben de gidebilirim dedi. Oyuncu da gidebilir dedi. Malzemeci de, masör de, personel de gidebilir dedi. Başkan da gidebilir dedi. Bakın herkes gidecek zaten. Burada bir gün herkes gidecek. Biz nasıl bu hayattan bir gün göçüp gidiyorsak Allah gecinden versin arkadaşlar hepimiz için. Futbolda da hayatta da hayat da böyle. İş yerimizde bir yerde emekli oluyorsun. Orada bitiriyorsun hayatını. Yani bu hayatta hiçbir şey sonsuz değil arkadaşlar. Futbolda da değil. Bakın ben de oralardaydım, o sıralardaydım, o sahadaydım, o tribündeydim. Şimdi neredeyim? Bakın bir tane parktayız. Trabzonspor takımımızı konuşuyoruz. Değerlendirme yapıyoruz, yorum yapıyoruz. Yarın bugün öteki oyuncular da böyle olacak. Yani çok kırmadan, dökmeden kenetlenelim. Gene takımımıza destek olalım. Çok moral bozmayalım. Çok fazla dünyanın sonu değil. Bu takımla alakalı geleceğe dair planlaması 3 seneye yaydı Şenol Hoca. Bu sene dedi geçeceğiz. Seneye toparlanacağız. Ondan sonra sonuca gideceğiz dedi. Yani böyle de bir durum söz konusu. Böyle de bir durum söz konusu. Valla ben açık ve net söyleyeyim. Trabzonspor takımımızın gidişatını kötü görüyorum. Toparlanma ihtimali var mı? Var. Toparlanma ihtimali var. Özellikle Savic'in dönmesi lazım. Sağlam dönüp 7-8 maç kaldıysa 7-8 maçı tamamlaması lazım. Çünkü Savic önemli bir transfer. 3 milyon euro mu kazanıyor? Öyle bir ciddi bir rakam. İmza paraları var, menajer parası var, vergisi var. Yani Savic'in biz direkt oynaması gerekiyor. Oynaması gereken diyor. Şenol Hoca da 3 tane daha oyuncu getireceğim diyor. 4, 5 sayı yükselecek. Ve şunu söyledi. Bakın ben bu sabah gene size söylediğim bir detay vardı. Şenol Hoca dedim. Hani yerli oyuncu da getirebilir. Ya dün dedim ya bu sabah dedim. Yerli oyuncu da istiyor. Takımı sahiplenecek oyuncular lazım bize dedim bakın. Videolarımda söyledim. İki videomdan birinde söyledim. Nitekim bugün dedi ki takımı sahiplenecek oyuncu lazım dedi.
Ben oyuncularımın dedi yenildiği zaman aman bana ne diyeceğini düşünmüyorum ama dedi o reaksiyonu sahada görmem lazım dedi. Arkadaşlar ben de futbol oynadım. Yenildiğimiz zaman üzülürüz. Moralimiz bozulur. Hele ki kötü oynadığımız zaman, performans düştüğü zaman ciddi anlamda biz üzülürüz. Ama burada bu işi toparlamak için elimizi taşın altına koymaz. Her oyuncu duşunu alır, evine gidiyorsa o problem. Takım içinde biz kötü gittiğimiz zaman toplanır 10-20 kişi neyse 5 kişi 6 kişi bir araya gelir. Süreci değerlendirirdik. Neler yapabiliriz? Teknik direktörümüzün yanına giderdik. Hocam biz ne yapabiliriz? Bize bir yol göster. Biz bu takımın bu halde olmasından üzüntü duyuyoruz. Bize ekstradan çalışmamız gerekiyorsa bizi ekstradan çalıştır. Biz yoksa hani dinlenmemiz gerekiyorsa dinlendir. Bu takımı hep beraber kaldıralım. Hoca yenildiği zaman giderdik, sırtını sıvazlardık. Yani futbol dönemimiz bizim bu şekildeydi. Yeni jenerasyon neler yapıyor ben orasını bilmiyorum. Biz hocamıza maçtan önce stresi gördüğünde yanına giderdik. Hocam aman gözünü seveyim, rahat ol. Sen bize bırak, biz elimizden geleni yapacağız derdik. Sonuç olarak bir basın toplantısı gerçekleştirildi. Gelenler geçenler oluyor. Ben de arada durdum, durakladım. Bakalım Trabzonspor takımımız inşallah buradan da kalkmasını bilir. Ben bugünkü Şenol Hoca'nın konuşmasında her şeyi net bir şekilde bize aktardı. Kafamıza soru işareti kalmadı. Ama bana göre gerçekten flash bir açıklama şuydu. Bu takımda zincirleme transfer hatası var. Hep aynı tip adamlar var ve ciddi bir problem var burada transferlerde dedi. Bu benim için çok önemli bir cümleydi ve Şenol Hoca'dan da ilk defa Abdullah Avcı yönetimine ve hatta ve hatta şimdi aklıma geliyor tam kapatırken Ertuğrul Doğan'ın da hatası var dedi transferde. Çünkü en son kararı o veriyor. Şimdi ben de Ertuğrul Başkan oyuncu vereceğim dedi. Ben de söyleyeceğim dedi. O dedi bunu okeyleyecek ve imzayı atacak dedi. Burada bu şekilde aklıma gelmişken söyleyeyim. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.